Merhaba gençler. Bugün üriner sistemi anlatacağım size. Üriner sistemin bir diğer adı boşaltım sistemidir. Canlıların yaşamlarını sürdürebilmesi için dengeli ve kararlı bir iç ortama ihtiyaçları vardır. Bu dengeli ve kararlı iç ortama homeostasi adı verilir. Homeostasiyi sağlamada bazı sistemler görev alır. Bu sistemlerden birincisi boşaltım sistemi. Bunların yanı sıra endokrin sistem, sinir sistemi ya da solunum sistemini de dahil edebiliriz. Boşaltım sisteminin burada önemli bir görevi var. Özellikle homeostasiyi sağlama açısından baktığımızda. Canlılar vücutlarındaki fazla suyu, zararlı atıkları ve gereğinden fazla olan metabolik ürünleri hücrelerinden ve doku sıvısından uzaklaştırırlar. Bu olaya boşaltım, boşaltımı gerçekleştiren organ ve yapıların tümüne boşaltım sistemi yani üriner sistem denir. Boşaltım sisteminin görevleri: Kanın pH'ını belirli değerler arasında tutar. Kan hacmini ayarlar. Vücudun tuz ve su dengesini korur. Canlının ozmotik dengesini korur. Toksik maddeler ve metabolizma atıklarını vücuttan uzaklaştırır. Bu metabolizma atıkları amonyak, üre, ürik asit olabilir. Karbondioksit de yine bir diğer metabolizma atığımızdır. Ancak karbondioksit boşaltım sistemiyle değil, solunum sistemiyle dışarıya atılır. İnsanda meydana gelen en önemli metabolizma atıkları karbondioksit, amonyak, üre, ürik asit, sudur. Tabii bunların dışında da metabolizma atıklarımız vardır. Şu an için özellikle burada yer alan metabolik atıklar üzerinde birazcık duracağız. Karbondioksit demin söylemiştik, solunum sistemiyle atılan metabolik bir atıktır. Amonyak, üre, ürik asit, su boşaltım sistemiyle dışarıya atılır. Su sadece boşaltım sistemi değil, solunumla da gaz halinde dışarıya atılabilir. Yine terleme olayıyla da suyun fazlası dışarıya atılabilir. Amonyak özellikle protein metabolizmasının azotlu bir atığıdır. Temel azotlu atığıdır. Zehirli bir azotlu atıktır. Bu nedenle vücuttan yani kandan uzaklaştırılması gerekiyor.
Amonyak zehirli bir bileşik olduğu için vücuttan uzaklaştırılırken bol suyla atılması gerekir. Seyreltilmesi gerekiyor. Protein metabolizmasının bir metabolik ürünü olduğunu söylemiştik. Diyelim ki dışarıdan protein içeren bir besin aldık. Proteinler polimer yapıda olan moleküller olduğundan öncelikle hücrelere, yani kana geçebilmesi için sindirim kanalında hidroliz edilmeleri gerekmektedir. Hidrolizi sonucunda amino asitler oluşur. Bu amino asitler ince bağırsak epitelleri tarafından emilerek kana geçer. Kan yoluyla hücrelere kadar taşınır. Hücrelerin içerisinde amino asitler solunumda kullanılabilir. Oksijenli solunum tabii ki burada bahsedilen. Ve bu oksijenli solunum sonucunda karbondioksit, su ve bu ürünlerin yanı sıra amonyak açığa çıkacaktır. Biliyorsunuz proteinlerin yapısında temel olarak karbon, hidrojen, oksijen ve azot bulunmaktadır. Bu yüzden azotlu bir boşaltım atığı da oluşacaktır. Karbondioksit solunum sistemi ve deri yoluyla atılır. Su solunum sistemi, boşaltım sistemi ve deri yoluyla atılır. Deri yoluyla terleme şeklinde atılacaktır. Amonyak boşaltım sistemi ve deri yoluyla ter içerisinde de amonyak bulunmaktadır. Bu şekilde vücuttan atılır. Amino asitlerin oksijenli solunumda kullanılması sonucunda oluşan amonyak canlılarda 3 farklı şekilde dışarı atılır. Burası önemli gençler. Şundan dolayı demin söylemiştik, amonyak zehirli bir bileşiktir. Bu nedenle vücuttan atılırken seyreltilerek atılması gerekir. Yani bol suyla atılması gerekir. Ancak karasal ortamda yaşayan canlılar için bu su kaybı gibi bir problemi beraberinde getirecektir. Bu nedenle su kaybını azaltmak için karasal ortamda yaşayan canlılar amonyağı daha az su kaybı gerektiren üre veya ürik asit gibi diğer azotlu atıklara dönüştürürler. Bu azotlu atıklarımızı karşılaştıracak olursak, amonyak en zehirli olan azotlu atık, üre amonyağa göre daha az zehirli, ürik asit de en az zehirli olan azotlu atığımızdır.
Atılması için gerekli olan su miktarı amonyak çok zehirli olduğu için amonyakta daha fazla olacaktır. Ürik asit daha az zehirli olduğu için, en az zehirli olduğu için ürik asit atılırken daha az su harcanacaktır. Üretiminde harcanan enerji miktarı ürik asitte çok fazla olacak, amonyakta en az olacaktır. Bu tablomuz bizim için önemli. O yüzden burada verilen ifadelere dikkat etmemiz gerekmektedir. Bizlerde amonyak karaciğerde üreye dönüştürülüyor. Bizim ornitin döngüsü adını verdiğimiz bir dizi tepkimelerin sonucunda üre sentezlenir karaciğerde. Bu esnada tabii ki karbondioksit ve ATP de kullanılacaktır. Amonyaktan üre oluşturulurken karbondioksit ve ATP kullanılır. Böbreklerde üre sentezi kesinlikle yapılmaz. Buna neden değindik? Çünkü amonyak daha çok boşaltım sisteminde bahsi geçen bir bileşik. Böbrekler de boşaltım sistemi için temel bir organdır. Ancak üreyi sentezleyen böbrek değil, karaciğerdir. Bu yüzden burada bu bilgiye de değinmiş olalım. <clears throat> Gelelim üriner sistem yapılarımıza. Yani boşaltım sistemini oluşturan organlarımız. Bunlar sırasıyla böbrekler, özellikle omurgalı hayvanların temel boşaltım organı böbreklerdir. Böbreklerin görevi idrar oluşturmak. Yani kanda istenmeyen moleküller, bileşikler ya da fazla olan bileşikler bunlar böbreklerde süzülür ve idrar oluşturulur. Bu idrar bizim üreter adını verdiğimiz idrar kanalımızla mesaneye gelir. Mesane dediğimiz idrar kesesidir. Ve bu idrar kesesinin içerisinde idrar geçici olarak depo edilir. Daha sonra üretradan, üretra dış idrar kanalıdır. Buradan dışarıya atılacaktır. Şimdi bu yapılarımızın temel görevlerine bakacak olursak. Böbreklerin görevi demin söylemiştik, idrar oluşturmak. Üreter idrarı idrar kesesine yani mesaneye taşır. İdrar kesesi idrarı geçici süreyle depo eder. Üretrada idrarı vücut dışına atar.
İnsanda dişilerde üretradan sadece idrar atılır. Ancak erkeklerde üretradan hem idrar hem sperm atılır. Bu yüzden bu bilgi önem arz etmektedir. Buna da dikkat etmeniz gerekir. Şimdi böbreğin yapısına bakacak olursak, insanda bir çift böbrek bulunur. Karın boşluğunun arka kısmında yer alan, yaklaşık 10 santimetre uzunluğunda olan küçük bir organımızdır. Böbreğin yapısına baktığımız zaman 3 kısımdan oluştuğu görülür. En dışta kabuk, burada pembe renkli görülen kısım böbreğin kabuk bölgesidir. Bu özelliği bakımından böbrek üstü bezlerine benzemektedir. Endokrin sistemden hatırlayacaksanız orada böbrek üstü bezlerinin iki kısmı olduğunu söylemiştik. Dışta kabuk, içte öz yani medulla vardı. Bu özelliği böbreğe de benziyor birazcık. Böbreğin de en dışında kabuk, ortada şurada üçgen şeklinde görülen yapılar, bu yapıların bulunduğu kısım öz bölgesi. En içte de şurada arkada hemen sarı renkli bir bölge var. Damarların hemen arkasında burada üretere bağlanıyor. O bölgemizde havuzcuk olarak adlandırılır. Bir diğer adı pelvistir. Bu bölgelerde oluşturulan idrar havuzcuğa gelir. Havuzcuktaki idrar üreter yardımıyla idrar kesesine taşınır. Böbrek bir çift damarla bağlantılıdır. Böbreğe kan getiren damar böbrek atar damarı, böbrekten kanı götüren damar da böbrek toplar damarıdır. Böbrek toplar damarı alt ana toplar damara bağlanır. Böbrek atar damarı da aort atar damarının bir koludur. Bunu da dolaşım sisteminden hatırlarsınız. Bir de gençler burada şuna da değinelim. Burada Malpighi piramitleri denilmiş. Malpighi piramitleri böbreğin öz bölgesinde, yani bunun bir diğer adı medullaydı. Burada bulunan bir yapıdır. Malpighi piramitleri neden bu şekilde adlandırılır? Birazdan bahsedeceğim. Böbreğin yapısını oluşturan nefron adını verdiğimiz birimler vardır. Bu nefronların oluşturduğu bazı kanallar idrar toplama kanalına bağlanır. Bu idrar toplama kanalları medullada bir araya gelerek piramit görünümünü alır. Yani burada üçgen şeklinde gösterilen yapılar aslında bizim Malpighi piramitleri adını verdiğimiz yapılardır. Ve öz bölgesinde bulunur. Nefron da böbreklerde bulunan boşaltım birimleridir. İdrar, nefron adını verdiğimiz bu boşaltım birimlerinde oluşturulur. Her bir böbrekte bu nefronlardan milyonlarca bulunmaktadır. Birazdan detayına değineceğiz zaten. Evet. Böbrekler. Böbrekler karın boşluğunun arka tarafında, bel hizasında, omurganın iki yanında bulunan bir çift organdır. Metabolizma sonucu oluşmuş atık maddeleri, görevini tamamlamış bazı hormon, antikor ve ilaçları ve kanda fazla bulunan su, iyon gibi maddeleri kandan süzerek ayırır. İdrar şeklinde de vücut dışına atar. Böbreğin görevi kanı temizlemek. Ve kandan atılan atıklar da idrar adını verdiğimiz bir çözeltiyi oluşturacaktır. Bir sıvıyı oluşturacaktır daha doğrusu. Bu şekilde de vücut dışına atarız. Evet, bu görseli dolaşım sisteminden hatırlıyorsunuzdur. İnsanda iki tane dolaşım vardı. Küçük dolaşım, büyük dolaşım. Böbrekler de büyük kan dolaşımının bir parçasıdır. Kalbimiz hem kirli kanı hem temiz kanı taşır. Kirli kanı öncelikle akciğerleri temizlenmek üzere götürür. Akciğerlerde kanımız temizlenir ve bu temizlenen kan, daha doğrusu oksijence zengin olan kan, akciğer toplar damarıyla kalbin sol kulakçığına gelir. Sol kulakçıktan sol karıncığa geçer. Sol karıncığın kasılmasıyla buradaki oksijence zengin olan kan aort atar damarıyla vücuda gönderilir. Burada vücutta bağırsağa gidebilir temiz kan. Yine başımızda beyine gidebilir. Böbreklerimize gidebilir, bağırsaklarımıza gidebilir, ayak parmaklarımıza gidebilir. Burada böbreğe kan getiren damar böbrek atar damarı ve aort atar damarının bir koludur. Oksijence zengin kan taşır.
Böbrek kılcallarında bu kan içerisindeki oksijen kullanılır, yerine karbondioksit verilir. Kan içerisinde gitgide karbondioksit oranı artar, yani kan kirlenmiş olur. Bu kirli kan da böbrek toplar damarıyla böbreklerden uzaklaştırılarak altana toplar damarla kalbin sağ kulakçığına götürülür. Aynı zamanda böbreğe kan getiren damarda amonyak, üre, ürik asit gibi azotlu atıklar da vardır. Buraya gelen üre, özellikle azotlu temel boşaltım atığımızdır üre. Memeliler sınıfının temel boşaltım atığıdır. Üre burada kandan süzülerek idrarla dışarıya atılır. Büyük bir kısmı ürenin dışarıya atılacaktır. Bu nedenle böbrekten kan götüren böbrek toplar damarında üre miktarı böbrek atar damarına göre daha az olacaktır. Bunlara da dikkat etmeniz gerekmektedir. Üreter, idrar kanalımız, böbreklerin oluşturduğu idrarı mesaneye taşır. 2 adet üreterimiz bulunmaktadır. Mesane idrarı geçici olarak depo eder. Daha sonra bu idrar üretradan dışarıya atılacaktır. Mesanenin yapısında düz kaslar vardır. Bu yüzden idrarımızı bir yere kadar tutabiliriz. Bir yerden sonra tutamayız. Üretra dış idrar kanalı. Görevi idrarı vücut dışına atmak. Böbreğin yapısından demin bahsetmiştik. Şimdi detaylı olarak bahsedelim. İnsanda bir çift bulunan böbrekler dıştan içe doğru kabuk, öz ve havuzcuk adını verdiğimiz 3 kısımdan oluşur. Kabuğun diğer adı korteks, öz bölgesinin diğer adı medulla, havuzcuğun diğer adı da pelvistir. Burada böbrek üzerinde gösterecek olursak, şurada dış kısım kabuk olarak adlandırılacaktır. Burada üçgensi yapıların bulunduğu bir bölge var. Bu üçgensi yapılara Malpighi piramitleri adı verilir. Bu Malpighi piramitlerinin bulunduğu bölge öz bölgesi olarak adlandırılır. Yani medulla. Bu bölgede idrar toplama kanalları vardır. İdrar toplama kanalları yan yana gelerek burada piramit görünümünün oluşmasına sebep olacaktır. İdrar toplama kanallarının içerisindeki idrar da havuzcuk adını verdiğimiz bir bölgeye dökülecektir. Burada havuzcukta biriken idrar üreterle idrar kesesine taşınacaktır.
Buradaki damarlarımıza bakacak olursak böbreğin iki damarla bağlantılı olduğunu söylemiştik. Burada kırmızı renkli olan damarımız böbreğe kan getiren damar olan böbrek atar damarıdır. Mavi renkli olan damarımız da böbrekten kanı götüren böbrek toplar damarı olacaktır. Şurada bulunan daha ince olan damarlarımız da böbrek kılcal damarlarını oluşturacaktır. Madde alışverişi de kılcal damarlarda gerçekleşiyordu. Burada sarı renkli yapı var bir tane. Aslında bir tane değil. Bunlardan çok sayıda milyonlarca var bir böbrekte. Burada yani daha güzel bir görsel olması açısından, daha iyi anlamanız açısından bir tane çizilmiş. Şu sarı renkli yapıda nefrondur. Bunu burada gösterelim. Nefron. Bu boşaltım birimiydi. İdrar asıl nefron adını verdiğimiz bu birimlerde oluşturulacaktır. Böbrekler dıştan koruyucu olan yağ tabakası ve bağ dokudan yapılmış bir zarla çevrilidir. Özellikle karın boşluğunu döşeyen iç organların dış kısmında bu zarlar bulunmaktadır. İç organlarımızın hemen hemen çoğunda da var zaten. Evet, bu da başka bir görselimiz. Burada da böbreğin konumu gösterilmiş vücudumuzda. Burada ön tarafta gibi görülse de belimizin arka kısmında yer alıyor böbreğimiz ve çok küçük bir organdır. Yaklaşık 10 santimetre uzunluğunda olan küçük bir organımızdır. Buradaki yapılarımız da böbrek üstü bezleri, çalışması böbrekten bağımsızdı hatırlarsanız endokrin sistemden. Ama dolaylı olarak da olsa birbirlerini etkileyebilirler. Şu bölgemiz havuzcuk. Burada açıklıklar var. Bunlar idrar toplama kanallarının açıldığı yerlerdir. İdrar toplama kanallarının içerisindeki idrar havuzcuğa dökülür. Havuzcuktan da üreterle idrar kesesine taşınacaktır. Evet. Kabuk bölgesinden bahsedelim. Bu kısımda böbreğin işlevsel birimi olan nefronun bazı bölümleri bulunur. Özellikle nefron yapısını oluşturan glomerulus kılcalları, Bowman kapsülü, proksimal tüp ve distal tüp, idrar toplama kanalının bir kısmı kabuk bölgesinde yer alacaktır. Birazdan detayından bahsedeceğiz. İdrar oluşumunun bir kısmı burada gerçekleşir. Nefron kanallarında süzülme, geri emilim ve salgılama dediğimiz olaylar sonucunda idrar oluşturulacaktır. Öz bölgesi Burada nefronlarda oluşan idrarın havuzcuğa taşınmasını sağlayan idrar toplama kanalları yer alır. Bu idrar toplama kanalları yan yana gelerek, bir araya gelerek Malpighi piramitleri adını verdiğimiz yapıları oluşturacaktır. Böbreğin yapısında üçgen görünümünde olan yapılar Malpighi piramitleridir. Birazdan nefronun yapısından bahsedeceğim. Orada da Malpighi cisimciğinden bahsedeceğiz. Kesinlikle bu iki kavramı birbirine karıştırmamamız gerekir. Her ikisi de böbrekte bulunuyor ve farklı yerlerde yer alır. O yüzden bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Malpighi piramitleri böbreğin öz bölgesinde bulunur. İdrar toplama kanallarının bir araya gelerek oluşturduğu yapılardır. Malpighi cisimciği ise nefronun yapısında bulunur. Havuzcuk, bir diğer adı pelvis, kabuk bölgesinden gelen idrarın biriktiği kısımdır. Havuzcuktaki idrar üretere aktarılır, yani idrar kanalına aktarılır. Oradan idrar kesesi ve üretrayla vücut dışına atılacaktır. İçerdiği sıvının bileşeni dışarıya atılan idrar ile aynıdır. Bu bilgimiz önemli. Evet gençler, burada boşaltım sisteminin birinci bölümünü sona erdiriyorum. Bir sonraki videomuzda nefronun yapısından ve idrar oluşumundan bahsedeceğiz. Şimdilik hoşça kalın, iyi çalışmalar diliyorum.